Onu kaşıyor iyice. Onun suyu.
Türkiye'nin en iyi süt sığırcılığı tesisi Tavşanlı'da. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde girişimci iş adamı Mehmet Yılmaz, uzun yıllar içinde bulunduğu madencilik sektöründen hayvancılık sektörüne de el atarak üretim ağını genişletti. A B D'den getirdiği bin üç yüz büyükbaş hayvanı üç bine çıkaran girişimci iş adamı günlük kırk ton süt üretiyor. Gelin şimdi yapılan bu yatırım ve çalışmalar hakkında bilgi alalım.
Ben Mehmet Yılmaz. Burası Yılmazlar Madencilik Damız İşletmesi. Burayı iki bin on bir yılında kurmaya karar verdik ve araştırmaya başladık. iki bin on ikide inşaatlara başladık. iki bin on üçte ve bir sene gibi kısa bir sürede bu inşaatları böyle yüz elli dönüme oturan altmış bin metrekare kapalı alan olan yeri bir sene gibi zamanda bitirdik. iki bin on üçte hayvan getirdik. Hayvanları Amerika'dan getirdik. İlk iki bin on üçte bin adet getirdik. iki bin on dörtte de üç yüz olmak üzere toplam bin üç yüz adet Amerika'dan gebe düve getirdik. Bunların yarısı gebe değildi. Açık düve dediğimiz, tabir ettiğimiz düvelerdendi. Şu anda halihazırda bugün itibariyle üç bin adet hayvanımız var. İrili ufaklı. bin yüz sağmaldayız. Süt verimimiz çok iyi. Allah'a şükür otuz yedi litre ortalamamız var. E, hayvan kalitemiz zaten gezdiniz, gördünüz. E, çok iyi. Genetiğimiz yüksek. E, kırk ton günlük süt üretimi yapıyoruz. Yılda iki yüz elli adet civarında gebe düve dışarı satıyoruz. Kendi ihtiyacımızın haricinde. bin iki yüz bin üç yüz adet de şu anda ineğimiz mev-, mevcut. Sütü, e, direkt firmalara veriyoruz. Nasip olursa, e, önümüzdeki yıllarda sütü işlemek için de bir tesis düşünüyoruz. Ön izinleri falan alındı. Burada büyük ihtimal, e, süt tozu ve klasik peynir üzerine bir çalışmamız var. Sadece sütü değerlendirmek. E, biz ana işimiz madencilik. Madencilik sektöründe çok iyi yerlere geldik. Ciddi bir makine parkımız, kamyon parkımız, iş potansiyelimiz vardı. Bir yatırım yapmak istedik. Ama kendi memleketimize tabii ki buraya yapmak istedik. Tavşanlı bölgesine bir şeyler yapalım istedik. Burada ne yapılabilir en iyi diye düşünürken hayvancılık aklımıza geldi. Araştırmaya başladık. Dedik ki ya biz bunu nereye kuralım? Kendi köyümüz. Burası zaten Derbent, kendi köyümüz. Buradan arazi toplamaya başladık. Öyle nasip oldu. Yaptık, başladık. Biraz zorluklar çektik ama şu anda gayet iyi ve güzel. Biyogazı yaptık, gübresini elektrik üretiyoruz. Çatılara güneş enerjileri, santralleri kurduk. iki megawatt oradan elektrik üretiyoruz. Komplike her şeyle e, dört dörtlük bir tesis oldu şu anda burası. Hem gübresinden elektrik üretip hem çatılarında G E S'lerle iki megawatt olaraktan elektrik üreten dünyada böyle bir tesis yok. Yani Avrupa'da var. Ne var? Onlarda tabii teşvikler daha çok fazla olduğu için aile işletmeleri küçük. Adam işte iki yüz kavalık biyogaz kurmuş, yüz elli kavalık e, atıyorum güneş kurmuş. O şekilde var. Ama böyle büyük bir sistemde böyle bir buçuk megawattlık e, biyogaz tesisi, iki megawattlık güneş enerjisi olan bir tesis yok. Yani şu anda düve satışlarımız çok iyi. Türkiye'nin her tarafından e, almak için başvuruyorlar. Şu anda şöyle anlatayım. Eylül'de çıkacak. Biz şu anda hangi aydayız? Temmuz'dayız. Eylül'de çıkacak düvelerimizi bile, e, gebe düvelerimizi bile şimdiden ayırtıyorlar insanlar. Çıkacak düvelerinizi biz alalım diye.
Hı hı.
O yüzden çok iyiyiz. Verdiğimiz kişilerin hepsi çok mutlular, çok memnunlar.
Ya ulaşmaları için bir mail adresi veya bir internet web sitesi.
Yani internet sitemizde bütün bilgilerimiz var. Yılmazlar Madencilik nokta com nokta tr adresine girdikleri zaman hem şirketimizle ilgili bilgileri hem oradan iletişim bilgilerimizi alabilirler.
Hı hı.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tamam.
Bu şu anda bulunduğumuz, arkamızda gördüğünüz alan e, biyogaz santralimiz. Kabulünü geçen hafta yaptırdık. Hayırlısıyla gaz üretimine başladık. Burayı kurma amacımız çiftlikte üç bin tane hayvan bulunuyor. Bunların gübrelerini burada değerlendirip e, ekonomimize katkı sağlamak amacıyla kurulmuş bir tesis. bir buçuk megawattlık bin beş yüz altmış kvalık bir güce sahip burası. Nasip olursa on beş gün sonra komple tam kapasite çalışmaya e, ve hatta elektrik vermeye başlayacağız. İçindeki gazı alıp bu gazı yakan motor da bunu kullanarak da bir şekilde jeneratör mantığı gibi düşünün. Jeneratörler işte mazot kullanıyor, benzin kullanıyor. Bu da doğada var olan gübrenin içindeki gazı alıp yakıp çevirmek. Artı buradan çıkacak gübre de atık malzeme organik gübre olaraktan arazilerde, tarlalarda çok güzel verim elde ediliyor. Çok güzel doğal gübre oluşuyor. Onu da kendi arazilerimizde burada kullanacağız ve etraftaki çiftçilerimizle paylaşacağız.
Şuraya.
Şu anda bizim çiftliğimizde bulunan üç bin adet büyükbaş hayvan var. Buranın yüzde altmış kapasitesini karşılıyor. Artı e, çevremizde gübrelerini alıp burada değerlendireceğiz. Tavuk gübresi artı büyükbaş hayvan gübresi, ikisini kullanaraktan bu işletmeyi yürüteceğiz.
Evet.
Hmm. Yani o taraftaki üç altıydı.
Öbür taraftaki iki altıydı. Şu anda bak büyüyorlar gittikçe. altıdan başladık yedi sekiz. Diye çekiyorsun ya.